Oyun maceralarıma hepiniz hoş geldiniz. Bu oyun maceramda sizlerle beraber Max Payne 2'ye devam ediyoruz. Evet, en son burada kaldık. Bu adamı öldürmüştük. Şöyle bir arabanın içine bakmak istiyorum. Bir şey yok. Arabanın etrafına falan bakarsam Painkillers'ım varmış bir tane. Onu da kullanıvereyim artık. En son burada kaldık. Sesler var.
Behind us my ass. He said he'd get it.
Bir dakika, ben şöyle gelsem.
What was he supposed to have in there?
Birisi geliyor mu? Bir dakika, bu arada ben... Tamam, burada iki kişi var galiba. İkisini de hallettik. Biraz fazla ses çıktı galiba. Neyse. Bu arada yeni bir mikrofon kullanıyorum. Deneme amaçlı. Abi 3. Heh. Şurada bir reload. Sonra. Allah Allah. Neden böyle oluyor ya? F5 ile save'imi de alayım.
The dangerous red boxes the cleaners had talked about were containers filled with explosives.
Ha. Bunlar patlayıcı galiba bu şeyler. Aa, buradan mı? Direkt buradan mı dalacağız, buradan mı gideceğiz? Burası kilitli, o zaman buradan. Kronometreye de arada bakıyorum da. Nerede onlar? Şuradan girişte hemen alayım. Oo.
Max, I'm at the site. Where are you?
Condemned building at the edge of the site, headed upstairs.
Ha, Ingram'a mı geçtin şimdi?
I'm at the wrong end. I'll try to get to the roof to get a view of the place.
Later, I'm kinda in the middle of something.
Neden bu değişiyor ya? Allah Allah. Mona ile konuştuk. Burası değil, karşıya mı gideceğim? Şimdi sık sık save alarak gitmek istiyorum. Bölümler gittikçe zorlaşıyor. Bildiğiniz üzere. Bu arada ben buraya ne yapacağım? Asansöre tıkladım ama gelmedi. Ha. Şimdi bunlar patlayıcı. Burayı patlatabilirim değil mi? Çok şekil. Süper zeka.
Şimdi buradan mı gireceğim, yana mı atlayacağım? Aynı yere çıkıyormuş ikisi de. Bir save'imi de burada aldım, kapı yıkıldı. Hop, aman diyeyim. Şimdi burada boya kutuları var. Buradan gidilmeyecek. Evet. Heh, painkillers. Tekrar bir F5. Buradan mı? Hayır. Arkada muhabbet kuşunun sesi var. Kusura bakmayın. O da gelirse. Ben burada ne yapacağım? Oo, beni gördüler. No, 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 no. No, please no. Oo. Abi arkamdan da tarıyor birisi. Oo, çok şey aldım burada. Şurada da birisi var. Şuradaki adam ölmedi. Ve öldü. Evet. Çok iyi. Bu arada o ağır çekim kalmadı. O sırada da adam geldi şerefsiz. Ve canım da kalmadı resmen. Daha başkası çıkmasın artık. Canman kalmadı. Heh, tamam. O M4 bulduk. Tekrar bir save alayım şurada. Ondan sonra. Bir dakika. Keleşnikov'un Keleşnikov. İşte nasıl diyeceksek artık onu. Burada da var bir sürü. Painkillers'ımı basmayayım. Bir F5 daha yapayım. Buradan nereye gideceğim o ayrı konu. Burası değil. Mi burası? Buradan gelmedim ben zaten. Bir dakika, buraya tekrar gireceğim. Burası galiba. Ama tam emin değilim. Burası hiç değil. O kesin. Buradan dışarı çıkabilir miyim? Çıkamam. Demek ki orası. Neresiydi? Orası şurasıydı. Ama ben buradan çıktım diye hatırlıyorum. Ben buradan çıkmadım ya. Ha, buraya gireceğim. İyi. Kilitli. Bir patlayıcı. Birileri var içeride.
Oo! Dayılar. Ne yaptınız? Korktum lan. Hop geliyor. Görüşürüz. Save'imi alırım. Şuraya da bir look yapayım diyecektim. Şerefsizler buradan da gelmiş. Oo, canım kalmadı be. Ne yaptınız be? Tekrar save'imi aldım. Oo, tamam tamam, olay dönecek hacı. Olay dönecek. Burada save'imi alırım ben. Harbi harbi olay çıkacak çünkü painkillers'ları burada bayağı bir bulduk. Mona'nın ismi geçti. Tamam, bunları da yedek olarak alalım. Burada başka bir şey var mı? Niye zıpladın şimdi? Ya nasıl bir soyadı var bu Mona'nın arkadaş? Şimdi tekrar buradan gitmek hiç istemedim. Bomba! Oh. Oldu mu şimdi bu güzel kardeşlerim? Yakıştı mı size yani? Öyle gideceğim sanırsam. Ne yapalım, gidelim öyle. Neresiydi? Şurası. Burada da kaydımı alayım. Tedbirli gitmem lazım. Yoksa korktum lan. Nanayı yeriz yani tedbirli gitmezsek. Oh, düşeceğim sandım birden aşağı. Tamam. Oh. 8 dakika olmuş be, ne ara ya. Abi. Kim ıslık çalıyor diye bakacaktım. Aşağıdan geliyor sandım ıslık sesi de. Buradaymış adam. Sensin sakır şerefsiz. Oha. Öldür o zaman. Oha, adam yok oldu lan. Ne yapayım ben bu canla? Oha lan. Uf. Ne öldü be? Ne yapayım ben bu kadar canla arkadaş? Burası da bir şey değil.
Şerefsiz ya. O zaman bu kapıdan gideceğiz. Ha. Seni kill. Allah Allah, şerefsiz ya. Hemen hemen öldür. Bir konuş, bir sor derdin ne? Bu zaten hiç savaşmak istemiyor galiba. Direkt kaçıyordu. Ha.
Man, this is an over our dead bodies.
Buradan girmemeliydim. <laughs> Tahmin etmiştim, buradan girmek istemiyordum. Girmemeliydim zaten. Ama ben burada mı save? Aa. Sıçtık desene ya. Şimdi ben burada ne olduğunu da unuttum. Ha, ıslık çalan biri vardı. Ayağından uçururum adamı. Bomba atmadınız değil mi? Evet, bu adam yine uçtu. Bu sefer daha güzel uçtu lan. Of, çok güzel. Aha, sandalyeye oturdu lan resmen. Save'imi alayım. Buradan daha gelen adamlar. Olacak, bomba attı şerefsiz. Bomba patlar mısın? Şimdi o oraya giderse oradakilere haber verecek. Orası da bayağı kalabalık.
This is an over our dead bodies kind of situation.
Şurada F5.
We've got an intruder, probably more than one. None of them's getting past this point alive.
Bir dakika. Bomba var. Tamam. Bombayı ben nasıl kullanacağım? Bombayı nasıl kullandım unuttum. Z ile atıyordum galiba. Sağ tık ağır çekim. O zaman bir saniye, kontrol. Kombatta mıydı? F. Tamam. Ha, illaki sen o kapıdan gir diyorsun. Tamam. Bombayı seçtim.
Şerefsiz ya. Hayır abi 5 5. Heh tamam bu. Molotov kokteyline döndü şimdi. Kimse kaldı mı? Tamam bu kadar kolaymış yani. Ha masayı koy. Oo bunlar fena gümlemiş. Öylesine salladım da iyi yerlere sallamışım yine bombaları. Buradan mı gideceğim? Oh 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 maşallah. Bol bol bulduk. Buradan aşağı. Ha. O baştaki yer. Şimdi şöyle bir şuraya atlayayım. Böyle atlayayım. Böyle gideyim kenardan kenardan. Save'imi alayım. Burası da mı ora? Evet.
Vlad had said Gognitti was eliminating the competition.
Ne bu?
Was that why the cleaners had hit Vlad's gun workshop?
Vlad'in...
The room was full of illegal firearms, enough to outfit an army.
Ha.
Norman, these guys are packing, close to overkill, hardcore professionals.
Doesn't seem that way from where I'm standing.
Oo hacı.
What's that supposed to mean?
Doldurmuşsunuz burayı. Bunun altında bir şey var mı? Oo, painkiller. MP5. MP5 yani. Ben öyle diyorum. Şurada bir şeyler var. Şimdi ben burada bir kaydımı almak zorundayım. Bayağı bir painkillers'ımız oldu çünkü. 3 tane ama. Heh, buradan gideceğiz sanırsam. Bunlar yıkılmıyor mu? Bunlar da açılmıyor sanırsam. 14 dakika oldu. Daha devam edeceğim. As, korktum lan. Daha devam edeceğim. Yoksa kısa kısa tutarsam bu seri bitmez. Save'i aldık. Kimse yok mu? Abi sniper falan bayağı işler tıkırında gidiyor. Şimdi bu kapıyı açacağım ve olay çıkacak. Hı? Olmadı. Hayret. Ben burada Allah kahretmesin. Hemen hemen kill him.
Sen öldün. Başka kimse var mı? Yok. Çoğu boşa gitti ya. Çoğu şuraya sıkıldı. Şimdi ben buradan çıkıyor muyum? Ne yapıyorum? Ne iş? Ha, iyi, aman dikkat. Az daha iniyormuşum aşağı. Yukarı mı çıkacaktım ki? Oo, burada bir şeyler var. MP5 ammo. Ammo pardon. Özür dilerim. Buradan çıkmayacağım sanırsam. Buradan bir aşağı mı ineceğim? Çok yanlış atladım. Ay pardon, yanlışlıkla F5'e bastım. Yanlış atladım. 16 dakika. Hı, iyi. Ne yapıyordum ha? Buradan demek ki inmeyeceğim oraya. Demek ki inmeyeceğim. O kadar yükseklikten de ölüyorsam Max, ne diyeyim artık ben sana. Oradan inmeyeceğim demek ki. Bu arada bir şey kontrol edeyim. Allah, mikrofonu çok yaklaştım. <laughs> Özür dilerim. Sesim fazla geldiyse. O zaman yani buradan yukarı yapacak bir şey yok. Doğru gidiyorumdur inşallah. Sen kimsin? Oğlum bunlar kim? Hadi görüşmek üzere. Abi kim onlar? Ne oluyor? Tövbe yarabbi. Oğlum sıktım sıktım ölmedi, anca kafasına sıktım. Zırhlılar mı? Aha. Bravo bana. Gittim bana lazım olan kapıyı kapattım. Gittim bunu yaptım. Abi yeni yeni adamlar geliyor. Olmaz böyle bir şey ya. Ben zaten buraya gelmedim mi? Şu silahları topladığım yer. Tamam, ben zaten buradan geldim. Yani buralara geldim yani. Ulan korkutmayın ya. Nereye gideceğim ben buradan? Şu demirlerin üstünden mi gideceğim, ne yapacağım? Ve düştüm. Süperim. Mükemmel. Nereye gideceğim la buradan? Oradan geri mi gideceğim, ne yapacağım?
Orayı kapatmamam lazımdı gibi. Tam olarak çözemedim. Acaba bir de şuna sıkıp burayı patlatmam lazım diye düşündüm. Abi yine o adamlar değilmiş.
Who are those guys?
Aynen, kim bunlar ya? Hayır abi 5. Niye değişiyor ya? Allah Allah. Buradan gideceğim galiba. Bir save'i de alayım burada. Allah Allah. Harbiden nereye gideceğim şu anda bilmiyorum. Şu kapı açıldı mı? Kilitli. Dışarıda bir şey patladı. Ne oldu? Bir şeyler oldu dışarıda. Şunu şöyle yaktım. Patladı. Bir şey oldu mu? Hiçbir şey olmadı. Çok güzel. Kim ki bunlar? Tiplere bak ya. 20 dakika oldu. Hala ne yapacağımı bulamadım. Oo, kuş coştu. Ha, şimdi buraya geldik. Şurada bir kayıt alayım. Buraya düşersem ölüyormuşum. Ölüyormuşum. Konuşamadım. Bu kadarlık bir mesafeden düşersem ölüyormuşum. Ölüyormuşum. Pardon. Bir türlü konuşamadım arkadaş. İndi. Ne yapacağım ben burada? Şuna vurayım, orası patlasın. Hiçbir şey olmadı. Çok güzel. Yine öldüm. Ne yapacağım ya? Aşağı atlasan olmuyor. Ölüyorsun. Acaba şunu şuradan çağırsam da bu gelir mi yukarı? Abi geleceğim mi yukarı?
Gelmiyor değil mi yukarı? Abi bunun üstüne atlayınca niye ölüyorsun ki ya? Yok, ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Mona bari bir şey söylese. Ne yapayım, bunlara vurayım artık. Onlar gümledi. Oo, sen gümlememişsin, gümledi. Size de vurayım artık, ne yapayım? Oha. Yukarı çıkayım tekrar. Ne yapayım? Buradan çağırdım. Burada da gelmedi. Buradan aşağı iniyorum, tamam. Buraya geçiyorum. Buraya giriyorum. Sonra. Bak bunu çağırdım, hadi. Bir yerde açılmadı. Açıldı mı? Açılmadı. Şuradan şuraya gidebiliyor muyum? Hayır. Buradan aşağı gidiyorum. Şöyle atlayayım. Nereye gideceğim bilmiyorum. Allah Allah. Burası hala kilitli. Hadi yine buradan gideyim. Bunu açmayı deneyeyim ve aşağı düşeyim. Yok. Bulamıyorum yeri. Ne yapayım artık? Burada bitireceğim artık bölümü arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Nereye gideceğimi bilemiyorum artık. Bakacağım yani, ne yapayım. Bakacağım bir şeyden, internetten falan. Neyse, bu videoda böyle oldu. Kusuruma bakmayın ama yine aksiyonlu oldu. Eğlenceli oldu. Eğlendim yani. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Neyse, bir oyun maceramızın daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir oyun maceramızda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.